Evet arkadaşlar. Az önce göstermiştikten sonra tekrar maça giriyorum. Hadi. Hadi. Lütfen. Az önce evi yıktıktan sonra tekrardan geri geldim.
This is so lame.
Merhaba arkadaşlar. Lütfen oğlum. Edgar. Lütfen mal işte dokuz. on beş. Oha ulti nerede? Peş sallan. Bakın power fazla. Power sıfırla beş. Onun da orada yazın zannettim. Bunu söylüyorum çünkü bu kent meydanında ee, ha yaz Grand Prix'sine gidiyorum. Gideceğim yani iptal edeyim. Haftaya pazartesi başlıyor.
This is so lame.
Bu videoyu ben pazartesi yapıyorum ama salı günü yükleyeceğim.
Leave me alone.
Neden? Çünkü diğer video hazırlık. Hadi daha beş kişi daha pusacağım böyle şey. Tam da yerine pustum ama bundan da çıkacak.
This is so lame.
Biraz açılmam gerekiyor. Tam yerine falan. Edgar geldi. Onu şöyle tam. Hadi yukarıda işte burada. Çok güzel. Poco var. Yukarıda Edgar var. Şurada. Poco Leon. Tamam.
This is so lame.
Sal Edgar beni. Edgar sal beni. Edgar sal beni. Lütfen. Anam ya nereye attım ben o? Bak şu Edgar.
This is so lame.
Koş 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 koş.
Leave me alone.
Öldüm. Hadi gel artık ya. Dördüncü oldum hadi. Geliyorum işte. Ve dostum çok iyisin. otuz bir puanla.
I could do this if I wanted to.
otuz bir puan alarak.
I could do this if I wanted to.
otuz bir üç anladınız siz. Ve Brawl Stars C E O'su. Ve tıklıyorum. Brawl Stars C E O'su. Artık bunu gösterebileceğim.
I could do this if I wanted to.
Oo nereye gidiyorum ha? Arkadaşlar size taktik vereyim. Bundan sonra mesela kasıyorsunuz. Tek hesaplı çift üçleme bilmem ne. Mesela bunu oynadınız, kaybettiniz. Kaybettikten sonra bir savaş topu giriyorsunuz. Onu kaybetseniz kazansanız fark etmez ama yüzde elli beş ihtimalle kazanıyorsunuz. Kazandıktan sonra tekrar buraya giriyorsunuz ve iş bitiyor.
Evet arkadaşlar. Ee, ne zaman olsun? Perşembe yok. Oyalanmayın ben. Ee, yarın çekeceğim videoyu, yani salı günü çekeceğim. Çarşamba günü e, Edgar'ı elli rütbe yapacağım.